Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Çocukların eğitim ve gelişim hakkının korunması için çok önemli olan yüz yüze eğitim süreci başladı. Yüz yüze eğitimin başlamasıyla birlikte çocukların içinde bulundukları süreci düşündüğümüzde bu sürecin onlar için yeni ve pek çok bilinmezlikle dolu olduğunu söyleyebiliriz. Çocuklar yüz yüze eğitime ara verilen süreç boyunca okul hayatlarında gerekli olan pek çok beceriyi kullanmadılar. Akranları ve öğretmenleriyle yüz yüze vakit geçiremediler. Okulların açılmasıyla birlikte ise uymaları gereken yeni kurallarla karşı karşıya kaldılar. Tüm bu zorlayıcı koşullar nedeniyle anne ve babaları olarak sizlerin desteğine daha çok ihtiyaç duydukları bir dönemdeler. Peki çocuğunuzun tekrar yüz yüze eğitime dahil olduğu bu süreçte onun okula uyum sürecini nasıl destekleyebilirsiniz? Eğitim öğretim yılı boyunca çocuğunuzun öğrenme süreçlerini desteklemek için neler yapabilirsiniz? Videomuzda bu konular hakkında konuşacağız. Öncelikle siz kaygılarınızı kontrol etmeye çalışın. Ebeveynler okulların açılmasına yönelik çeşitli sebeplerle kaygılı olabiliyorlar. Kaygı bulaşıcıdır. Sizin kaygılı olduğunuzu çocuğunuz kolaylıkla anlayabileceğinden okula gitme konusunda kaygı duymaya başlayabilir. Önce siz ebeveynler olarak sakin olmaya çalışın. Okulda yapacakları hakkında çocuğunuzla konuşun ve ona düzenli olarak bilgi verin. Çocuklara bilinmeyen şeyler korkutucu gelir. Bu nedenle özellikle ilk haftalarda okulda yapacaklarını ona somut olarak anlatın. Kaç gün hangi saatler arasında okula gidecek? Okula gittiğinde hangi kurallara uyması önemli? Neden bu kurallara uyması gerekiyor gibi konularda onunla konuşabilirsiniz. Çocuğun okula gitmeye yönelik duygu ve düşüncelerini dinlemek ve ihtiyaçlarını fark etmek önemlidir. Çocuğun okula dönmesiyle ilgili ne düşündüğünü, nasıl hissettiğini anlatmasına fırsat verebilir ve onu anladığınızı ona hissettirebilirsiniz. Çocuğunuza okulda güvende olacağını ama bunun için herkesin sorumluluklarını yerine getirmesinin önemli olduğunu açıklayabilirsiniz. Kendi sorumluluklarını ona hatırlatabilirsiniz. Çocuğun salgınla ilgili yetişkinlere yönelik haberlere maruz kalmamasına özen göstererek duyduğu kaygının yükselmesini önleyebilirsiniz. Sizlerin çocuğunuzun okul hayatıyla yakından ilgilenmeniz, arkadaşlarının isimlerini bilmeniz, okulda neler yaptığı hakkında her gün onunla sohbet etmeniz, çocuğunuzun okula bakış açısını olumlu etkileyebilir. Okulda yapılan etkinliklerle ilgili evde sohbet etmeniz ve okulda işlenen konuyla ilgili evde eğlenceli etkinlikler yapmanız çocuğunuzun okula ve öğrenmeye yönelik olumlu duygularını pekiştirebilir. İlk haftalarda çocuğunuzun ağlaması ve sizden ayrılmak istememesi durumunda Salgın nedeniyle uyulması gereken kuralları tabii ki gözeterek çocuğunuzun kendini daha güvende hissetmesi için bahçede ya da okul girişinde okulu, öğretmeni bilgilendirerek bekleyebilirsiniz. Öğretmeniyle düzenli olarak bilgi paylaşarak evde ve okulda yaşanılanlar, yapılanlar hakkında birbirinizi bilgilendirebilirsiniz. Karşılıklı paylaşılan bu bilgiler sayesinde siz çocuğunuzun okulda yaptıkları hakkında bilgi sahibi olurken öğretmen de çocuğunuzun içinde bulunduğu şartları ve ihtiyaçları daha iyi anlayabilir. Biz bu videoda çocuğunuzun okula uyum sürecini kolaylaştırmak ve yıl boyunca onun öğrenme süreçlerini desteklemek için neler yapabileceğinizi inceledik. Çocuğunuzun gelişimini desteklemek için neler yapabileceğinize yönelik diğer videolarımıza göz atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.